Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalda en çok sorulan sorulardan bir tanesine hazırlık yaptım. Uzun zamandır video paylaşamıyoruz çünkü video paylaşacak vakit bulamıyorum. Ee, birazcık videolarımdan da anladığınız gibi, daha doğrusu anlamışsınızdır, bir yoğunluk var. Ee, çok soru soranlar olduğu için de çok iş alakalı, işle alakalı sorular sor- soran olduğu için de oralara koşturmak zorunda kalıyorum. Kah Malatya, kah Adana, kah Ankara, kah İstanbul geziyoruz. Ee, biraz kış geldi, yağmurlar başladı. İş güç fazla olmayınca artık internette biraz bir bakayım dedim. İşte soru soranlara vesaire vesaire. En çok bana soru soranlar işte şeyleri sormuşlar. Ee, tiny house'lar, römorklar, karavanlar, e, karavan videoları, işte römork videoları gibi sorular sormuşlar. Yalnız arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben onu baştan size bir söyleyeyim. Abi benim videolarımda anlattığım şeylerin birçoğunun detaylı detaylı şimdiki videoda anlattığım gibi detaylı olacak. Ya bunu yapıyor musun? İşte bize de yapabilir misin? Bize de yap gibi arayanlar oluyor. Abi benim böyle bir vaktim yok. Ben Mersin'deyim. Yani adam beni Ağrı'dan arıyor, İstanbul'dan arıyor bir römork için veya ne bileyim küçük bir iş için. Tonajlı işler olursa evet gidiyoruz. Fabrikaydı, hangardı vesaire yapabiliriz ama yani bir römork için biz gidemeyiz abi, biz eve zor gidiyoruz. <laughs> Yani oralara nasıl geleceğiz? Şimdi abi bir römork arkadaşlara ben römork videoları çekmiştim. Burada bu videonun tarihine bir bakın. Eğer bu videoyu iki sene sonra izliyorsanız, üç sene sonra izliyorsanız e, şu anda size söylediğim fiyatlar vesaire e, olmayabilir. Benim üç sene önce paylaştığım römork videosunda, şöyle kameramı bir çevireyim. üç sene önce paylaştığım römork videosunda bu dingil, e, bu Renault grubunun dingili, büyük bir ihtimalle Megane'ın olması lazım bu torsiyon dingil gördüğünüz gibi. üç bin lira civarları, bin beş yüz iki bin lira civarları biz bunları alıyorduk. Yani o videolarımızda vardı. Bugün tarihiyle biz bu dingili yirmi bin liraya aldık. E, jantlar üzerinde aldık, yalnız lastikleri yoktu. Bu Renault Megane dingili. E, bu Renault gruplarının geneli birbirine benziyor. Şöyle bir durum var. E, bunu alırken, dingili alırken marka model bildirirseniz değeri artıyor. Mesela gittiniz oto parçalayan birisinin yanına. Dediniz ki bana torsiyon dingilli herhangi bir arabanın dingili lazım derseniz, o yedek parçacı veya çıkma parçacı size elinde satamadığı, elinde kalmış e, torsiyonlu dingilleri gösterir. Genelde bolca bulabileceğiniz işte bu Renault Spring, Broadway, bunlar da torsiyon dingilli. Bolca piyasada var. Seç diyecek sana. İsterseniz şöyle sizinle konuşurken, gerçi birazcık karanlık bura ama bir bakayım. Gerçi yo, şey yapalım.
Lambaları yakalım. Bütün şeyler e, açılsın. Şimdi arkadaşlar ne oluyor? Siz bir marka model bildirirseniz, bir marka model sorarsanız, gösterirseniz e, sizden ona göre para alıyor. Ama elinde kalmaya, elinde kalmış satamadığı ürünlerden isterseniz işte ucuz fiyatlara beş altı bin liralara, on bin liralara, belki üç tanesini on bin liraya falan benim aldığım gibi <laughs> alabilirsiniz. Yani hepsini alayım dersiniz eğer bunun satışını vesaire yapıyorsanız. Mesela ben şu, bugün değil de iki gün önce gittim hurdacıya. Elinde torsiyon dingil var mı dedim. Şunlara bak dedi, işine yarayan var mı dedi. Var dedim. Seçtim, ayırdım oradan. Ne vereceğiz dedim. Benden altmış bin lira para istedi üç taneye. Ama ben üç tanesini otuz bin liraya aldım. Yani dedim ki arkadaş ben o kadar para veremem. Çeviriyorum. Mesela bunlar şu var. Ee, şu kulağına baktığımız zaman bak bu Kango'nun. Şu Kango'nun dingili. Bunun foryasıyla foryasıyla kampanası ayrı ayrı. Ee, bu Mega'nın, bunun şey birleşik. Ee, kampanasıyla e, kampanasıyla foryası birleşik. Mesela ben şimdi üç tane aldım. İki tanesi burada. E, diğerlerini şey yapacağım. E, bir tanesini yapacağım. Diğerlerine lazım oldu mu oralarda değerlendireceğim. Bu arada burası bizim dükkanımızın arka bahçesi. Şöyle bir göstereyim size. Genelde hurdalık diye tabir ettiğimiz şey. Mesela hurdam çok. Şurada buzdolabım falan var. Şurada bir tane krom tankım var. Şöyle buzdolapları var mesela kuluçka makinesi falan yapmak için. Hurdalığım biraz geniş. Bolca hurdam var. Yani arkadaşlar siz herhangi bir marka model belirtmiyorsunuz ama bu videoda paylaştığım yerleri fotoğraf olarak kesip alırsanız, işte bu fotoğraftan da parçayı tanırsanız torsiyonlu dingil kullanacaksınız. Torsiyonlu dingil aldığınız zaman bu sıkıntı çözülüyor. Şimdi en önemli konuyu size anlatayım. Abi, evet ülkemizde arabada çeki demiri olduğu zaman beş yüz kiloyu geçmediğin zaman römorklara vesaire polisler bir şey demiyor. Yani bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama işin aslı hukuku evraksız römork sıkıntı. Ne zaman sıkıntı? Herhangi bir kazaya bulaşırsanız sigorta şirketi diyor ki bu römorkun evraklarını bana getirin. Yani bir kazaya bulaşmamanız lazım. Kazaya bulaşmamanız için de güvenliği en üst seviyede tutmanız lazım. En üst seviyede tutarsanız İnşallah kazaya bulaşmazsınız. Bunun haricinde bir ihbar, şikayet veya yol kenarı denetim istasyonu bayrakçılar sizi çekmediği sürece ağırlığını da bilmiyorlar. Şimdi bizim bu yeni yaptığımız römork frenli bir römork. Yalnız frenini birazcık farklı yaptım. Piyasada görebileceğiniz, hatta çok kaliteli markalarda bile görmeyeceğiniz, piyasada göreceklerinizde göremeyeceğiniz bir sistem. Ben bunu hidrolik frenli yaptım. Şurada bir hidrolik merkezimiz var. Bu merkezimize araç frene bastığı zaman buradan baskı uygulayacak. Buradan da merkeze basacak. Merkez hidrolikleri arka balatalara gönderecek. Orada da fren merkezleri var. Hidroliği oraya basacak. E bu el fren kolu ne? Bu el fren kolunu da buraya koyduk. Yine bunun el fren sistemi üzerinde var. Bunu hurdacıdan alırken üzerindeki sistemle alıyoruz. Tekere taş koymaya ihtiyaç kalmayacak. Şurada bir tane el freni kolumuz var. Şimdi ben size bu parçaları nereden aldığımı da söylerim. Şöyle bir el fren kolumuz var. Şurada el freni telini almak için eskisini söktüm. Çünkü bunun ne olduğu belli değil. Kango mu, Megan mı? Belki çok eski Kango'nun dingili de olabilir bu. Yani daha emin değilim. Onun için halatını söktüm, yanıma aldım. Sabah sanayiden alacağım. Bunu tamamladıktan sonra da size bir video yapacağım. Ya Haşim Usta bura çok karışık. Niye karışık? Şimdi ben bunları önceden sac kullanıyordum. Saclar eziliyor, bükülüyor. Bunlar döküm, Knot'un malı. Nereden alıyoruz bunları? İnternette Boro Civata Mersin diye yazarsanız Koray abi var, Koray Çifte. Benim selamımı söyleyin. Deyin ki YouTube'dan bir video izledik. Haşim Usta yönlendirdi. Bu çeki demirinin başlığını hatta şöyle sabit tutayım. Buradan bir ekran görüntüsü alırsınız. WhatsApp'tan gönderirsiniz. Bu Boro Civata'da satılıyor. Bu el fren kolu, bunu da Boro Civata'dan alabilirsiniz. Ya Boro Civata el fren kolu satıyor mu? Evet satıyor. Niye satıyor? Tekne malzemeleri sattığı için, marina malzemeleri sattığı için, yani o grubu da var. Hatta Kıbrıs'ta kendi dükkanları var. Bu el freni kolu da kendisinde var. Bunu da ondan alabilirsiniz. Fren merkezi, evet bunu da Boro Civata'dan alabilirsiniz. Bu tek çıkışlı fren merkezi. Buraya bir T yapıp arkaya vereceğiz. Bu tarafa dolanıyoruz. Bu tarafta yine bir tekerimiz var. Bunu arabadan ayırmak için çevirdiğimiz zaman bak arabayı bile kaldırıyor bak şu anda. Kilidi açmadığımız için. Böyle bir kolumuz var. Ya bu fren sistemi nasıl çalışıyor? Şimdi arkadaşlar burada bir tane sabit milimiz var. Bu alta sabitlenmiş. Buraya dolgu yaptığımız için böyle pis gözüküyor ama bu gözüken yerler kaynak boşluğu değil, demir yani. Üstü kaynamış. Burada gözüken demir. Buradan baskı yaptığı zaman şu merkezi ittiriyor bak.
Bak merkezi ittiriyor, buradan hidrolik pompası devreye giriyor bak. Yayı buraya niye koyduk? Yaklaşık olarak arabada frene basarken, basarken iki yüz elli kilogramlık bir baskı uyguluyorsun panik anında. Bu yayı iki yüz elli kiloya göre ayarladık. Römorkumuzun da toplam ağırlığı beş yüz kilo olacağı için yaklaşık altı yüz kilolara kadar da bu yayı ayarladık. Şöyle bir şey var. Yayımız tam kapalıyken, tam açıkken ölçüsü bize çok önemli. Fren merkezimiz beş santim oynadığı için burası beş santimden fazla gitmemesi lazım. Buraya da altı yedi santim boşluk vermemiz lazım ki fren merkezini kırmasın, yoksa kırar. Yani birazcık hesap kitap işi. Bunu kağıt kalemle, biraz defterle, kağıtla uğraşırsanız çözersiniz. Biraz mantık işi. Beni bunları sormak için aramayın. Yani beni yüzlerce binlerce kişi arıyor. Yani kusura bakmayın, şey yapmak için söylemiyorum ama e, arkadaşlar harbiden yoruluyorum yani. Adamlar benim videomda olan şeyler için beni arıyorlar. Videoda anlatmışım. Dönüyor, tekrar soruyor. Abi var orada. Ya da videoyu açıyor. Video otuz dakikalık. Az bir şey kafasında bir şey canlandırıyor, heyecanlanıyor. Heyecanlanınca tamam diyor. Gerisini izlemiyor. İlk on dakika, on beş dakika sonra kestirip atıyor. Bizim videolarımızın hepsinde önemli önemli şeyler var. Yani bu videoyu bile sonuna kadar izlemeniz lazım. İzlemezseniz bir şey anlamazsınız. Şimdi ben geleceğim. Abi amortisörle, amortisörle süspansiyon aynı şey değil. Süspansiyon şu dingilin şu esnemesidir. Bak görüyor musunuz? Bu torsiyon dingili bak şu anda esniyor. Amortisör çok farklı bir şey. Bak amortisörün içinde herhangi bir yay yok. Ben bunu hususi burada bıraktım patlak diye. Bunun içinde herhangi bir yay yok. Bakın şimdi bu amortisörü bastırıyorum. Hızlı iniyor. Çekince yavaş yavaş geliyor. Bunun özelliği ne? Yok, bu çukurlu yerlerde giderken zıplamasını önlemek. Yani bunu makaslı da yapsanız, torsiyonlu da yapsanız mecbur amortisör koymak zorundasınız. Hatta şu anda elinde karavanı, römork olan arkadaşlar varsa gitsinler römorklarını kontrol etsinler, üzerinde amortisör yok. Yani bunlar bir de belgeli römorklar. Yani o bir belgesi var, bilmem nesi var, fabrikası var. Yasal şart, yasal olarak kullanması serbest. Şimdi nasıl bu izni almışlar? Bu izni veren nasıl vermiş onu bilmiyorum. Ama amortisörü olmayan bir römorkla, bir karavanla rahat edemezsiniz. Sizi yorar, sizi sıkıntıya sokar, zıplar, içindeki eşyalarınız dağılır, şasesi kırılır, çeki oku kırılır. Yani bir şekilde onu bir ustaya götürüp işte buna bir amortisör takalım deyip, yani ben şuna rastladım. Çoğunun üzerinde amortisör vidalayacak yer var.
Şurada gördüğünüz yer amortisör vidalama yeri. Bu amortisör vidalama yeri birçok e, römorkun üzerinde var ama amortisörün kendisi yok. E, karavanda da yok, şeyde de yok. Yani bunu sizin ekletmeniz lazım. Bunu ekletmezseniz sıkıntı yaşarsınız. Şimdi biz bunu şase olarak yaptık. Bu bitmiş durumda şu anda. Bunun üzerine ben kasa yapmayı düşünüyorum. Yaklaşık iki altmışa bir metre genişliğinde kendi kullanacağım bir römork yapacağım. Yapacağım, şöyle bir sıkıntım var. Yapıyorum. Arabanın arkasına takıyorum. Birinin hoşuna gidiyor. Yalvarıyor, yakarıyor. Parası neyse vererek diyor, alıp götürüyor. Sonra bana lazım oluyor. Yine yapmak zorunda kalıyorum. Yani ben bu römorkun ticaretini yapmıyorum arkadaşlar. Ama sistemsel olarak, mekanik olarak nasıl çalıştığını, en iyi nasıl yapılır bunun bilgisine sahibim. Genelde vermiyorum kimseye ama öyle bazı kişiler denk geliyor ki yani kıramıyorum, yok diyemiyorum veya çok acayip tekliflerde bulunuyorlar. Alıp gidiyorlar yani. En son bir tanesini bir yarbay emeklisi bir abimiz aldı götürdü. Götürüş o götürüş. Bir daha gelmedi. En son dedi ki parasını vereyim sana. Ya dedim komutanım ne parası? Ya olmaz dedi öyle. Bir fiyat söyledik, o da hiç üzmedi yani. Tak para geldi. Onun gibi ben şimdi römork yaptıracağım, bana bir römork yap diye beni aramayın. Ha ama şunu yaparım. Bu şase kısmını veya şu fren kısmını vesaire parçalarını e, size toparlayabilirim. Mesela bana dersin ki Haşim Usta şu demir kısmı freniyle beraber bu kafayı bana yap gönder. Bunu sana yapar gönderirim. Veya dediğim gibi Boro Civata'yı arayıp işte bu el freni kolunu, ondan sonra bu tekerlekli kirkoyu, çeki başlığını, bunların tamamını Boro Civata'dan sipariş edebilirsiniz. Şu yay grubu, çelik grubu, bunları da e, Boro Civata'nın tam karşısında yaycı var. Rica edersiniz, yardımcı olursa bu yayları da size alıp gönderebilir ama burada kesme biçme işi var, delme işi var. Yani bunların hiçbirisi böyle hazır size şipşak toplayacağınız şekilde gelmeyecek yani. Parçaları sipariş ettikten sonra <laughs> işin içinden çıkamayacak duruma gelebilirsiniz. Ona da dikkat edin. Mesela ben buraya bir ayak yaptım. Bütün parçaların sökülür takılır olmasını istedim. Çünkü bunu boyayacağız. Boyarken sökeceğiz. Bunda temizliğini yapmadık. Ben bu videonun ikincisini falan da çekeceğim bitirdikten sonra. Bu işte şöyle yakından göstereyim. Freni buradan yaptıracak. Buraya yay koymamın sebebi bunu kırmasın diye. Şu anda tam bitmedi. Bu pullar burada oynuyor. Buraya şimdi parça koyacağız. Bir şey daha söyleyeyim. Daha eklemedim. Geri geri giderken bu römork geri geri gitmeyebilir. Tekere engel gelirse otomatik frenli olduğu için geri geri gitmez. Onun için buraya bir tane kilit mekanizması yapacağız. Bunu kitlesin diye.
Bu kilitlenecek. Ondan sonra geri geri gidecek. Bu el freni koymamızın sebebi, tekrarlıyorum. Tekere taş koymaya gerek yok. Park moduna geçtiğimiz zaman arabadan ayırırken el freni çekeceğiz. El freni çekince tekerlekleri kilitleyecek. El freni ayrı bir sistemde çalışacak. Normal araç freni hidrolikle çalışacak. Hidrolik merkezimiz burada. Buradan borular gidecek. Burada gördüğünüz gibi hidrolik hortumları burada. Bunların yenisi alınacak. Buraya bir tane T atacağız. Yalnız bunu burada yine lastik hortum yapmamız lazım. Bu kısım oynadığı için eğer böyle metal borulardan yaparsak, alüminyum veya bakır, burada oynarken kırılabilir. Bu amortisörler komple değişecek. Ee, ben yine videoda size yardımcı olmak için şey yaptım. Lastikleri sıfır aldım. Ee, ikinci el lastik pek tavsiye etmiyorum. Yolda bırakır sizi. Bunlar da C grubu aldım. Sonuçta araziye gideriz, pikniğe gideriz, dağa çıkarız. İşimiz gücümüz olur diye C sınıfı aldım bunları. Ee, kış lastiği, güzel Petlas'ın. Ben bunları Petlas'ın lastiğini uzun zamandır kullanıyorum. Hiç sorun yaşatmadı. Arkadaşlar işte römork böyle. Bu şekilde. Şöyle kaba taslak kafanızda canlansın diye. Bu parçaların hiçbirisine e, kaynak vurmuyoruz. Vidalı gördüğünüz gibi buraya bir çelikten lama kestirdim. E, kaynaklarımız daha tam bitmedi. Bunu yine buraya vidaladık. İstediğiniz zaman bunu söküp ayırabilirsiniz. Bilyalarda sorun yaşarsanız, işte bu akiste sorun yaşarsanız, makaslarda sorun yaşarsanız herhangi bir Renault servisine gidip benim römorkumun arkası Renault deyip bunu değiştirebilirsiniz. Şimdi bu Renault aynı, aynı bu torsiyon dingilden Peugeot grubunda da var. Peugeot partnerleri mesela yeni modelleri değil ama herhalde iki bin ona kadar mı, iki bin dokuza kadar partner grubunda var. E, bu dört yüz yedilerde var. E, ondan sonra birkaç modelde var. Renault'da var. Peugeot grubunda var. Citroen grubunda var. Citroen, Peugeot, Citroen'le Peugeot kardeş gibi zaten. Bu parçaları o şekilde temin ediyorsunuz. Ama dediğim gibi gidip oto hurdacı çıkmacısına işte ben şu marka şu model arabanın şusunu istiyorum demeyin. Kıymete biniyor. Yani onu söylemeyeceksin. Diyeceksin ki bana torsiyon dingil lazım. O sana gösterecek şunları şunları verebilirim diye. Bana tanesine yirmi bin lira dediler. Hurdadan çıkma. Eder mi? Bence eder. Fazla da edebilir. Çünkü bunu tamirciye götürüp tamir ettirsen yirmi bin liraya tamir ettiremezsin. Keçesiydi, meçesiydi, bilyasıydı, balatasıydı, hidroliydi. Komple set abi. Yani bak dingil var. E, kampanaları var. Fren balataları var. Hortumu, borusu, tesisatı çekilmiş. Bijonları var, jantı var. Yani bence para değil, piyasada alacağınız römorka da bin basar yani, öyle böyle bir malzeme değil. İşte bu Az önce unuttum valla, tek başıma video çekiyorum. Renault grubu anlatırken o Spring, Broadway mesela onlar da alırken dolu alın. Üzerinde bütün e, parçaları üzerinde mevcutta olsun. Eğer mevcutta olmazsa sonra almayla uğraşırsınız. Benim gazlar bağırıyor. Gece gece bağırıyorlar. Yani bu şekilde arkadaşlar, şuradan size buradan da bir donayım şöyle videoyu. Belki ekran görüntüsü alırsınız. Sistem nasıl çalışıyor bir bakın. Şu parça, şu parça bunun içindeki mile sabit. Şu gördüğünüz parçayla bu parça tek parça. Buradan frene basıl, arabadan frene basıldığı zaman römork kendi gücüyle bunu ittiriyor. Bunu ittirince ister istemez bu parça arkaya baskı uyguluyor. Baskı uygulayınca da fren merkezine basıyor. Fren merkezine basınca da arkaya hidroliği basıyor. Ha bak, en konuştukça aklıma geliyor. Not almadım, doğaçlama çekiyorum. Bu videoda hiç edit yapmayacağım. Niye hidrolik fren? Niye halatlı değil? Mesela bunu ben videonun başında söyleseydim keşke. Birçoğu bunu dinlemeyecek ama dedim başında. Benim videolarımın hepsinde ince detaylar var. Şimdi abi, karavancı izleyen arkadaşım varsa, römork uzun zamandır kullanan arkadaşım varsa, frenli römork kullanan varsa özellikle, yokuş inerken balatalarında, disklerinde bir ısınma oluyor sürekli böyle tıs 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 tıs, bir fren bir bırak, bir fren bir bırak, balata ısınması oluyor. Bunun ısınmasının sebebi halatlı fren, yani onların frenleri hep halatlı. Ee, geneli halatlı. Ben hidroliğini hiç görmedim. Şu anda ben yaptım bunu. Belki Avrupa'da vardır ama e, bu hidrolikliği ben daha hiç görmedim. Halatlı römork frenlerinde mekanizma çok hızlı hareket edemiyor. Yani arabanın gidişatına göre bir frenleme yapamıyor. Bir zaman farkı oluyor arada. Yani bu bir saniyenin altında bile olsa zaman farkı. Ama hidrolik olduğu zaman, hidrolik frenli olduğu zaman abi belki saniyenin onda biri kadar bir iletişim. Yani bunu tel, cebinizdeki cep telefonu üç G'si, dört G'si, beş G'si gibi düşünebilirsiniz. Hidrolik çok hızlı hareket ediyor. Yani buradan fren yaptırıp bırakmayla hemen tekerler bunu algılayabiliyor. Ama halatlı sistemde bunu tekerler hemen algılayamayabiliyor. Niye? Halatlı sistemlerde dışında bir kılıf var. O kılıfların gerilmesi, boşalması, gerilmesi, boşalması yaparken ister istemez araba hareket halindeyken arka fren halinde veya araba fren halindeyken römork daha fren yapmamış oluyor. Bundan dolayı yokuş inerken karavancıların, işte bu frenli römorku olan römorkçu arkadaşların e, arka balataları yanıyor, kokmaya başlıyor römorkun. Balataları yanıyor. Bununla beraber ön taraftaki çekici aracı da çok zorluyor. Bu römorkta öyle bir sıkıntı yok hidrolik olduğu zaman. Ben bunu bitirince size de yine video yapacağım.
Video sözü şöyle, bu römorka video sözü veriyorum ama çok sık video çekemiyorum. Ee, izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bayağı takipçimiz var. Ee, eski römork videolarımda da bayağı detaylar var. O bir önceki de mi Kango'ydu acaba? O Peugeot'un da herhalde. Peugeot Partner'in dingiliydi diye hatırlıyorum. Videoda bakmak lazım. Yani römork yaparken abi temel madde arkada amortisör olacak. Amortisör olmadığı sürece amortisör olmadığı sürece yaptığınız römorktan e, keyif alamazsınız. Kullanırken rahat edemezsiniz. E, bu şekilde eğer sormak istediğiniz bir soru varsa e, bu videoda olmayan beni arayın. Telefon numaram var, her şeyi paylaşıyorum. Ama olan şeyleri de bana sormayın. Videoyu bir daha izleyin. Bir önceki römork videosunu izleyin vesaire. Haşim Usta sen bunları nerede yapıyorsun, nasıl yapıyorsun derseniz size ufaktan şöyle dükkanda. Abi şurada dükkandan bağımsız sadece benim kullandığım bir dolabım var. Burayı personele kullandırtmıyorum. Burayı ben kilitliyorum. Şöyle elektrotlarım, taşlarım, işte el takımlarım, işte şurada şarjlı matkaplarım, silikonlar, boyalar, kaynak maskeleri. Bir de oğlum var Alparslan. Onunla burada bayağı vakit geçirmeye çalışıyoruz. Şurada hırdavatlarım var. Tabi bunlar dükkandaki personellere açık, dağıtmamak şartıyla. Şöyle işte vidalar, civatalar, uçlar, çiviler. Böyle bir hırdavat grubum var. Şunlar gazaltı makinesinin memeleri vesaire. Şöyle somunlar. İşte envai çeşit şantiyelerden yılların birikimi. Yani birçok parça elimizde mevcut. Her şeye para vermiyoruz. Şurada bir takım dolabım var yine. Şurada bir kaynak makinem var. Taş motoru. Şurada matkap uçlarımız var. Şöyle işte burada matkap tezgahımız. Mesela ben bu römorku yaparken şu anda daha hırdavatçıya bir para ödemedim. Niye? Elimdeki vidaları kaynatıp kesip bir şekilde uydurdum. İşi bittikten sonra, taşlanıp temizlendikten sonra yenilerini takacağım. Mesela gördüğünüz gibi buraya göre bir tane civata somun bulamamışım. Çelik dubelin arkasına bir somun kaynatıp buraya bir vida yapmışım. Civata somun yapmışım. Bunu da aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi kaynaklı. Şimdi bunu boyarken bu parçaların hepsini söküp çıkartacağım. Bunları takarken bu sefer yeni civata somun, boro civataya gideceğiz yine. Alacağız bu parçaları, değerlendireceğiz. Yani şuraları hiç daha temizlik yapmadık. Bakın hatta kaynak eksiklerimiz bile var. Şöyle bir göstereyim. Mesela şu alt kısımlar falan kaynamamış. Arkaları kaynamamış. Bak açık.
Buraları komple kaynatacağız. İşte dükkanımız böyle. Şurada bir ikinci katımız var. Biz ikinci katı hırdavatlık yapmıştık da. Bu merdivenden inip çıkmak bizi bayağı yordu. Tekrar aşağıya bir atölye yaptım. İşte şöyle gazaltı kaynak makinelerimiz, profil testeremiz, forklifimiz, takım rafımız. Ben böyle bir ortamda çalışıyorum. Ee, çalıştığım yer bizim atölyemiz. Biz çelik konstrüksiyoncuyuz. Çelik konstrüksiyon, prefabrik ev ama öyle internette mantar gibi çoğalanlardan değil. Hakiki prefabrik ev. Fabrika, depo, hangar, silo, ondan sonra hububat makinelerinin bir kısım lazım olan parçaları, hepsi değil. E, gibi depolama alanları e, gibi işler yapıyoruz. Bayağı da tanınmış firmalara iş yapıyoruz. Çok büyük projelerde bulunuyoruz. Ama bazı projelerde sözleşme gereği video, fotoğraf çekmek yasak olunca sizinle her şeyi paylaşamıyorum. Olay böyle. Burası bizim atölyemiz. Yeni gören arkadaşlar şey yapsınlar. Dükkanımız bura. Şurası ofisimiz. Ofisimiz burası. Şurada dışarıda bir lokantamız var. Halka açık. Biz de yiyip içiyoruz. Köpek kulübemiz. Şurada arabalarımız var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu Transit, şu Renault, şu B M W, şu Ford Transit yine. O eski Ford Transit'i Alparslan'a aldım. Dedim Alparslan biraz söksün, taksın, eğlensin arabayla. Adam sürmenin peşinde. Olay böyle arkadaşlar. Ee, inşallah yine video çekeceğim, paylaşacağım bol bol. Ee, içerik üretirken genelde yorumlara bakıyorum. En çok sorulan soru ne olursa ona göre çekeceğim. Vakit bulamıyorum çünkü. En çok soru römorktan gelmiş. Römorkumuz da burada. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra paylaşacağız inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Abonelik bedava. Orada abonelik tuşuna bastığın zaman senden para almıyorlar. Biz video paylaştığımız zaman sana bildirim geliyor. Yani bedava. Ee, bizim kanalımız zaten eğitim kanalı. Biz videonun başında da söyledim. Ticaret yapmıyorum. Bana iş yaptırmayın. Ama izleyin, öğrenin. Parçaları dediğim gibi Boro Civata'dan sipariş verebilirsiniz. Ee, oradan alırsınız. Size gönderirler kargoyla. Hiçbir sıkıntı yok. Boro Civata Mersin sanayisinin en eski hırdavatçılarından biri. Ben çocukken giderdim oraya yani. Daha dükkan mükkanı boş ver. Ee, çocuktuk yani. Birinci sınıf, ikinci sınıf vardı. Hala var, hala var. E, faturasız, kaçak mal satmaz. Hepsi böyle orijinal, faturalı, malın arkasında durur. Ama bu arada benim videolarımı izleyip Boro Civata'yı dolandırmaya çalışanlar da varmış. Yani çok özür diliyorum. Kimse de aptal değil.
İşte Haşim Usta'nın selam var, şu parçayı gönder haberi var gibisinden. Ha, böyle bir şey olamaz ya. Parasını öde, adam sana göndersin. Zaten daha ucuzunu başka bir yerde bulma şansın yok. Bu videomda özellikle fiyat vermiyorum. Önceki videoda fiyat verdim. üç sene önceki fiyatı adama şimdi diyorlarmış ki şu çeki oku iki yüz elli T L'ydi. Adama diyormuş ki bana iki yüz elli T L'ye bunu gönder, videoda var. E var da üç sene önce, dört sene önce çekilmiş yani. Gibi olaylar. Arkadaşlar bu şekilde yine kafanıza takılan bir şey varsa videonun altına yazın. Ben size tekrar video yapacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.